Şu anda hastaneden geliyorum. Hastaneye gittim. Hastanede olan ganimeti, olan hizmeti, olan teferruatı gördüm. bir yere sürdüm. Şükürler olsun ya Rabbi dedim. Bu kadar teferruatımız, bu kadar iş yapanımız, bu kadar hizmetimiz var Türk milletine. Şükürler olsun dedim Rabbime. Ama millette bir hassasiyet, kötülük var. Şükür yok ekmekleri de var, açları da var, işleri de var. Anlıyor musun yavrum? Ya Rabbi sana şükürler olsun diyen yok. Ama ben sokağa çıkıyorum, çöplere bakıyorum. insanların yaşantısına, giyimlerine bakıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Allah'a şükür Türk'em bir şeye muhtaç değil. Aç kuyruğu yok, ekmek kuyruğu yok, sana ya kuyruğu yok. Anlatabiliyor muyum? Güzel yavrum et kuyruğu yok. Tördan sonra giderdim şeye. Çayır başına bir kilo kıyma alayım diye. Ya kavuşur alırdım ya alamazdım yine boş dönerdim. Anlatabiliyor muyum? E bu günleri bu ganimeti yaşayanlar niye Allah'a şükretmiyorlar? Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? Bak şu koltukları görüyor musun yavrum? Şu koltuklar sanki Sultan Süleyman'ın tahtıdır. Hepimiz oturuyoruz onlarda. Niye buna şükretmiyoruz? Şimdi yavrum yiyorlar, yiyorlar. Hala Allah'a aşkı etmiyorlar ya. Bunlara dayanamıyorum, tartıyorum, yükseliyorum. Çocuklarıma bağırıyorum ki gelin ben Altaniye götürün. Bu milletin nankörlüğüne dayanamıyorum yavrularım. Azıcık millet yönlerini Allah'a dönsünler. Azıcık şükürlerini bülsünler. Allah bize can sağlığı vermiş. Gözüşünü vermiş. Türü çeşit nimet vermiş. Şu biraz önce geleydiniz vallahi kahvaltıda aşağı yukarı on türlü şey vardı. Ey biz bunun şükrünü bile sıkta Allah ne eder biz? Canan teyzeciğim peki gençlere özellikle söylemek istediğim bir şey var mı? Ben güçlere gençlere şükretmeyiz emrediyorum rica etmiyorum. Bir neneleri olarak emrediyorum. Evladım bugünkü yaşantınıza şükredin, lütfen şükredin. Kalimet yaşıyorsunuz. Cennet libasları giyinir gibi libaslar giyiyorsunuz. Yapmayın, etmeyin, nankörlük etmeyin. Devletize de dua edin, milletize dua edin. Vatanınızı sevin, vatanınızı satmayın ya. Güzel yavrum bu dört duvar olmasa ben burada namusunu koruyabilir miyim? Değil mi? Bu dört duvar kapanacak ki beni kimse görmesin. Üstümü değişeyim. Ben elbisemi nasıl değişeyim burada? Herkes ben görecek beni. Onun için dört şeyi muhafaza edin gençlere yalvarıyorum, rica ediyorum, emrediyorum. Önce Allah'ıza güvenin, sonra peygamberize güvenin, sonra vatanıza güvenin, sonra namusunuza güvenin. Eğer bir kötülük olursa kendiniz de arayın o suç. Acaba ben böyüğüm, ne yaptım ki benim bugün yemeğimin dibi yandı, niye yandı acaba yemeğimin dibi? Bir fakir gördüm, sadaka vermedim? Yoksa bir insan kapıma yöneldi, ona içeri buyur mu diyemedim. Acaba ben ne günah işledim ki bugün benim bu yemeğimin dibi yandı? Bunları ayır dedin yavrularım, biraz da kabahati kendinizden ayırın şükretmesini bölür. Allah'a şükredin. Şu anda cennette yaşıyoruz. Bunun kıymetini bilenler yok yavrum. Ama Allah ne Sonunda bir pula mühtaç eder size haber. Seni etmezsen senin çocuğun çeker. İşte bunları gözünüzün önüne alın yavrum. Her kim vatana hainlik ederse dünya cehenneminde yanar. Buna inanın lütfen inanın buna ya. Allah Muhammed aşkına inanın buna. Son olarak Canan teyze okumak üzerine ne dersin? Okumak, araştırmak. Şimdi hak kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer kendisi hayvan olur. Mühim olan Allah'ın kelamını okuyacaksın. Ama bu yazıyla ama öbür yazıyla fark etmez. Yeter çok. Bak benim devreme, bak kitaplarıma dön o yanıya. Şeyi gönder. Bak, bak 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 bak. Bak ben o kitapları gözden geçirmişim. İkincisi yeni yazdı, ikincisi eski yazdı. Bak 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 hep kitaplarım buralarda. İşte bunları okursansa iyiye kötüye aklın erer. Okumasın yine dedim. Allah'ın kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer kendisi. Aman aman okuyun. Ne buldunuzsa okuyun yavrum, okuyun, okuyun. Okumayla öğrenilir. Okuyun ki öyle nasıl. Okumak aydınlık yola götürür sizi, okumak feraha çıkarır sizi, okumak doğruyu iyi gösterir sizi. Yavrum dört kitap dördü de haktır. Ama dört kitabı da bozanlar oldu ama Hazreti Kur'an bozulmamıştır. O kıyamete kadar sizin ellerinizde inşallah sağ salim kalacaktır. Nasıl Muhammed bize indirdiği o kitabı biz onun ümmet olarak o kitabı ona teslim edeceğiz. Sana inandık, iman getirdik. Senin kitabında da, senin önünde de başımız. Sana ayrı Allah diye diyeceğiz. Onları yapmazsanız da yolda kalırsınız anlamam. Son pişmanlığa fayda vermez. Sakın öyle çağdaş yaşam falan filan deyip de aldanmayın şeytana uymayın. Onlar asbaplı şeytandır, onlar mezundur. Onların sözüne uymayın. Hakkın sözüne uyun. Hakkın kitabından emredilene uyun. Büyüklerinizi dinleyin. Büyükünü bilmeyenin küçüğü olmaz. Geçmişini tanımayanın geleceği olmaz.